Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda katman kavramı nedir? Bunu öğrendik. Bugünkü videomuzda ise ünlü aktivasyon fonksiyonu dediğimiz yapıyı biraz daha yakından inceleme işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi aktivasyon fonksiyonu daha önce de söyledik. Bir görevi vardı. Bu görev neydi arkadaşlar? Toplam fonksiyonundan gelen bir değeri kendi içerisinde alıyor fonksiyon içerisine ve burada bir işlem yaparak bir eşik değeri ortaya çıkartıyor. Ve bu eşik değerinin sonucunda sinyalin tetiklenip tetiklenmemesine karar veren aslında bir yapı olarak tanımlayabiliriz. Şimdi aktivasyon fonksiyonu dediğimiz fonksiyon arkadaşlar tek bir fonksiyon değil. Bazı özelliklere sahip olan bütün fonksiyonlar aslında aktivasyon fonksiyonu olarak kullanılabilir. Herhangi bir sınır da yok. Yani illa dört tane beş tane fonksiyon var. Bunlar kesinlikle aktivasyon fonksiyonu olarak kullanılır. Bunun dışındaki fonksiyonlar kullanılamaz diye bir durumda yok arkadaşlar. Yani birçok fonksiyon aktivasyon fonksiyonu olarak kullanılabilir. Şimdi bu fonksiyon yapılarını teker teker inceleyeceğiz. Yani hepsini değil tabii ki, en fazla kullanılan aktivasyon fonksiyonlarını da yine inceleyeceğiz ama bunu incelemeden önce arkadaşlar bu aktivasyon fonksiyonunun temel mantığında ne yatıyor aslında bunu bilmemiz, öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi şurada görmüş olduğunuz yapı, hatta inputlar ne oluyordu? Girişimiz oluyor. Daha sonra ağırlıklandırılıyor ve toplam fonksiyonunda her input değeri kendi ağırlığıyla çarpılıp toplanıyor ve en sonunda da buradaki bizim W sıfır olarak gösterdiğimiz, daha doğrusu beta olarak da yine karşımıza çıkabilecek olan bias değeri karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani şurası aslında toplam fonksiyonu. Buradan bir z değeri elde ediliyor ve aktivasyon fonksiyonuna gönderiliyor. Şimdi aktivasyon fonksiyonuna neden ihtiyaç duyulmuş? İki önemli maddesini sizlere anlatmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar, şuradaki toplam fonksiyonu yapısı dikkat ederseniz doğrusal bir fonksiyon ve sürekli toplanıyor. Bu ne demek? Input değerlerinden gelen sayı ne kadar büyürse, yani buradaki atıyorum üç tane input varken atıyorum yüz tane, atıyorum bir milyon tane input olabilir. Bu inputların değeri sonucundaki buradaki toplam fonksiyonu her zaman çok daha büyük bir sonuç ortaya çıkartmaya çalışabilir arkadaşlar. Bu durumda da çıktıların büyük olması nöron içerisindeki sistemi içerisindeki hesaplamalarda bazı sorunlara yol açabilir. O yüzden aktivasyon fonksiyonun ilk ana görevlerinden bir tanesi arkadaşlar, buradan gelen sayıyı belirli bir sınır aralığına hapsetmesi.
Bunu fonksiyonları teker teker incelediğimizde yine göreceksiniz. Çünkü her bir fonksiyonun çıktısı belirli bir sınır aralığında olmak durumunda arkadaşlar. Daha da önemli olan bir noktası var aktivasyon fonksiyonunun. Bu yapı arkadaşlar, özellik diyelim aslında. Bu özelliği yapıda non-lineerlik, yani aslında doğrusal olmayan bir yapıyı ortaya çıkartıyor. Peki bu ne işimize yarıyor? Burası aslında en önemli olan kısım arkadaşlar. Şimdi biz toplam fonksiyonunun doğrusal bir fonksiyon olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Aslında buradaki yapıyı yine çok yabancı değiliz. Daha önce regresyon, daha doğrusu linear regression'da, yani doğrusal regresyonda gördük. Buradaki kalıp, yani toplam fonksiyon içerisindeki kalıp doğrusal bir sonuç ortaya çıkartıyor. Buradaki gibi. Yani bakın burası bir doğrusal regresyon yapısı. Y eşittir P sıfır artı P bir çarpı X. Tekrar buraya dönelim. Burada da yine beta artı W çarpı X I. Yani ne demek aslında? Doğrusal bir yapı ortaya çıkartıyor. Ama en büyük sıkıntımız şu. Gerçek hayattaki modellerin yüzde kaçını biz doğrusallıkla açıklayabiliyoruz? Yani doğrusal bir modelle açıklayabiliyoruz. En büyük problemimiz bu. Bu yüzden işin içerisine doğrusal olmayan bir yapı katmamız gerekiyor. Eğer aktivasyon fonksiyonunu kullanmaz isek arkadaşlar, direkt olarak toplam fonksiyonu kullandığımız durumda her sonucu aslında biz her bir doğrusal modelmiş gibi davranmasını sağlayacağız ki bu da istediğimiz bir şey değil. Çünkü gerçek hayattaki problemlerin hepsi doğrusal bir modelle maalesef açıklanamıyor arkadaşlar. Şimdi biz bu doğrusal veya doğrusal olmayan yapıyı hem veri analizinde gördük hem makine öğrenmesinde gördük arkadaşlar. Yani lineer ve nonlineer dediğimiz yapıları. Biz bunları neye göre kullanıyorduk arkadaşlar? Aslında çıktı değişkenin doğru tahmini için. Hepsi için, yani hem doğrusal için hem nonlineer için biz çıktı yapısını tahmini için kullanıyoruz. Şimdi çıktı değişkenlerimiz sürekli ise herhangi bir sorunumuz yok. Doğrusal bir modelle açıklayabiliyoruz bazı şeyleri. Ama çıktılarımız kategorik bir değişken ise, örneğin erkek, kadın gibi cinsiyet durumunda ise bu durumda aslında yapıları biz doğrusallıkla açıklayamıyoruz ve bunun üzerine zaten non-lineer dediğimiz doğrusal olmayan modelleri de öğrendik. Buradaki aktivasyon fonksiyonu buradan gelen doğrusal değeri aslında bir non-lineer yapısına çeviriyor ki biz bir problemi ortaya, yani bir problem çözmeye çalıştığımızda bu problemin yine doğrusal olmayan bir problem olduğunu varsayıyoruz. Tabii ki doğrusal problemleri de çözüyor bu sistem. Bu durumda aktivasyon fonksiyonu öyle bir fonksiyon oluyor ki buradan gelen toplam değerini direkt olarak yansıtabiliyor. O yüzden aktivasyon fonksiyonları tek bir tane fonksiyon değildir. Bu nonlineer özelliği katması da yine çoğu aktivasyon fonksiyonu için kullanılır. Ama dediğim gibi bazılarında ise direkt olarak lineer modeli çalıştırabilir. Çünkü gerçek hayatta hem lineer modelimiz olabilir hem nonlineer modelimiz olabilir. Ama ağırlığımız gerçek hayatta her zaman doğrusal olmayan modellerdir ki çünkü gerçek hayattaki tahmin modellerinin çoğu doğrusal değildir arkadaşlar. Bununla ilgili şöyle çok basit bir örnek yapalım mantığını anladıysak. Yani tekrar edelim isterseniz mantığı. Toplam fonksiyonu doğrusal bir fonksiyondur. Aktivasyon fonksiyonu bu fonksiyonu ister doğrusal bırakır isterse nonlineer şekline çevirebilir ki çoğu aktivasyon fonksiyonunun görevi aslında nonlineerliğe çevirmektir ki önemli bir nokta. Şimdi şöyle Excel'i açalım arkadaşlar. Mesela sıcaklık değerleri ve dondurma satışı ile ilgili bir verimiz olsun. Çok basit bir veri. Şimdi ben bu iki ilişkinin doğrusallık üzerinden açıklanıp açıklanamadığını nasıl kontrol edebilirim? Basit bir grafik çizdirebilirim. Şuradan geldim. Bakın şöyle bir dağılım grafiği çizdirdim arkadaşlar. Burası görmüş olduğunuz gibi veri noktaları. Alt kısmı sıcaklık derecelerini gösterirken soldaki eksen yapısı dondurmanın satışını bize gösteriyor. Şimdi buradan baktığımızda aslında şunu görebiliyoruz. Sıcaklık arttıkça dondurma satışları da artıyor. Ama bunu doğrusal bir yapıyla açıklayabilmek için aslında şöyle bir eğilim çizgisi çizebiliriz. Yani doğrusal bir eğilim çizgisi çizebiliriz ve görmüş olduğunuz gibi yapıyı ben doğrusallıkla açıklayabilirim. Şimdi bu ne demek doğrusallıkla açıklayabilmek? Aslında ben toplam fonksiyonu kendisiyle de bu durumu açıklayabilirim. Ama her zaman bu böyle mi? Örneğin ikinci sayfaya geçelim. Mesela kanla ilgili bir parametremiz olsun. Tıp dilinde olduğu için tamamen şu anda kan parametresi dedim. Bunun sonucunda kan değerinin parametresi sonucunda kişilerin hasta olup olmaması ile ilgili bir çıktı veriyor. Sıfır hasta değildir, bir hastadır şeklinde. Peki buradaki aynı mantıkla açıklama yapmaya çalışalım. Geldim şunun ikisini seçtim arkadaşlar. Buradan bir dağılım grafiği çizdirdim. Alt kısım yine görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kan parametreleri ile ilgili. E, ikinci kısım ise arkadaşlar hastalığın olup olmaması ile ilgili olan kısım. Peki bunu doğrusallıkla açıklayabilir miyiz? Geldim eğilim çizgisine doğrusalı çizdim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu elimdeki veri seti doğrusal bir modele uyum sağlamıyor. Ki zaten sağlamaması da gerekiyor. Çünkü aslında hastalığın bu noktada kategorik bir değişken olduğunu görebiliyoruz.
Peki buradaki açıklamayı yapabiliyorum. Yani ben şöyle bir fonksiyonu direkt olarak kullandığımda modeli açıklayabilirim. Ama bunu nasıl açıklayacağım? Bunu doğrusallıkla açıklayamıyorum. İşte bunu doğrusallıkla açıklayamadığım için arkadaşlar aktivasyon fonksiyonunun doğrusal bir yapıyı doğrusal olmayan bir yapıya çevirmesini bekleyeceğim ki dediğim gibi zaten önemli olan kısımlardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Şimdi aktivasyon fonksiyonları ile ilgili en fazla kullanılan fonksiyonları bir sonraki videoda sizlere göstermeye çalışacağım. O zaman konu çok daha net bir şekilde e, kafanıza yerleşecektir arkadaşlar. Bununla ilgili eğer bir noktayı anlamadıysanız tekrar geriye dönüp doğrusal regresyon modeli videomu izleyebilirsiniz. Bura ile ilgili de mesela lojistik regresyonu izleyebilirsiniz. Aslında tamamen aynı mantık çerçevesinden geliyor. Ben bir tane veri setini doğrusallıkla açıklayabilirken diğerini maalesef doğrusallık ile açıklayamıyorum arkadaşlar. O yüzden böyle bir doğrusal yapıyı direkt olarak kullanamam. Kullanırsam doğrusal olmayan, yani inputlarımın girdilerinin doğrusal olmadığı bir durumda benim bir modeli açıklama gücüm maalesef olmayacaktır. Yani hatalı bir şekilde açıklama işlemini gerçekleştirecektir. Ee, ne dedik? İki tane ana özellik. İlk görevi aslında aktivasyonun e, bu non-lineerlik konusu en önemli olan noktası orası. Diğerinde de yine buradan gelen büyük bir sayıyı, örneğin doğrusal olan bir modelde de olsa buradaki sayıların çok büyük olmasının önüne geçmesi için aslında bir e, normalizasyon işleminde yapabiliyor arkadaşlar aktivasyon fonksiyonu. Bir sonraki videoda en fazla kullanılan aktivasyon fonksiyonlarını göreceğiz arkadaşlar ve orada yine ne anlatmak istediğimi çok daha net bir şekilde anlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Zaten geriye dönük videolarımı izlediyseniz, mesela Python ile veri analizi, Python ile makine öğrenmesi izlediyseniz artık burada anlattığımın ne anlam ifade ettiğini öğrenmiş olmuşsunuzdur arkadaşlar. O zaman çok fazla uzatmayalım. Bir sonraki videoda aktivasyon fonksiyonlarını daha yakından inceleyelim arkadaşlar. Teker teker en fazla kullanılan e, yapıları birlikte görelim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.